Diyor ki Hazreti Ali, alimlere niçin öğretmediniz sorusu sorulmadan cahillere niçin öğrenmedin sorusu sorulmayacaktır. Çünkü cahil bilmez ki ilmin değerini, önemini. Alim öğretecek ki o zaman o cahil ilme sahip çıkacak. Ben diyorum ki bu söz üzerine anne babalara, çocuğunuzun okul başarısı niçin düşük sorusu sorulmadan, anne babalara ben şu sözü söyleyeyim, bakın anne babalar dikkat edin. Çocuğunuzun okul başarısı niçin düşük sorusu sorulmadan çocuklara okul başarısı niçin düşük sorusu sorulamaz. Çocuk bilmez ilmin değerini, önemi, nedir ders çalışsın ki? Niye başarılı olsun ki 15 sene sonraki bir hayat için? İşte anne bunu görür, çocuğun başarısını adım adım, adım adım yükseltir.